Şimdi aslında bir genel af beklentisi var. MHP genel af istiyor ama AK Parti genel af kararı vermek istemiyor. Bunun kendisini yıpratacağını düşünüyor. Bir de bence genel af derse işte bu İmamoğlu vesaire o iş genişler, Geziciler, Osman Kavala iş oralara gitsin istemiyor. Onun için genel af değil, böyle bir istedikleri gibi şekillendirebildikleri infaz düzenlemeleri işte. Fakat tabii çok tepki de çekti. İşte taciz, tecavüz suçundan yargılanmış, hüküm giymiş olanlar da erken salınacak. Şimdi işin bu tarafı var. Yalnız şöyle bir detay var. Suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçunun cezası ağırlaştırılıyor. Onun için İmamoğlu düzenlemesi <laughs> diyorum ben buna. Çünkü Ekrem İmamoğlu neyle suçlanıyor? Ahtapot diyor ya Cumhurbaşkanı Erdoğan. Terör örgütü değil bak. Çıkar amaçlı suç örgütü kurmakla suçlanıyor. Dolayısıyla muhtemelen habere de yeni dosya açıldığını duyuyoruz Ekrem İmamoğlu ile ilgili. De diyecekler ki aa işte nasıl oldu? Sen suç işleme amaçlı o örgüt kurmuşsun. İşte rüşvet alınmış, verilmiş, neyse ne hazırlanıyorsa dosyada. Bunun da cezası ağırlaştırılıyor. İşe bak sen. Yani tam olarak aslında siyasetsizleştirilmeye gidiyor Türkiye. İşte DEM Parti Cumhur İttifakı'na mı katılacak? Ne olacak? Bölünecek mi DEM Parti? Ne olacak? Orada belli ki yeni bir tahkim olacak orada siyaset ve sonra yeni anayasa, yeni siyaset. Oradan da Erdoğan muhtemelen rahat rahat seçime gider.